Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile Lite'ın ikinci bölümündeyiz. Hemen bunları toplayıp maçımıza girelim. Şu etkinliğe de girelim. Toplayalım. Aa, yanlış yere girmişim. Bunda ne var? Evet. Çabucacık topla. Günlük giriş. Winner winner chicken dinner. Hadi bakalım. Maç gir. Bekleyelim. Kardeşim de yanımda arkadaşlar. O da Brawl Stars oynuyor. Kaç kişi kalmış? 5 kişi kalmış arkadaşlar. Hadi çık öldür adamları. Bam bam bam. Ben PUBG oynuyorum. Sen Brawl Stars oyna.
Şu an adamı göremiyorum.
Pardon arkadaşlar, mesajı geldi. Hadi yüklen artık ya.
Ben yapmadım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Buraya atlayacağım direkt ya. Adam da dibimize atladı resmen. Sanki köprünün olduğu yere atlayalım. Evet, bol kill ses açalım azıcık. İnternet ping 150 ya, bu ne? Ayak sesi var dipte. Çok yakınımızda arkadaşlar. Şu çakma M4'ü al, topla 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 topla. Şunu bir öldüreyim arkadaşlar, sonra geri gelelim. Neredeydi ses? Nerede adam arkadaşlar ya? Lootlamaya devam edelim o zaman. Adam burada arkadaşlar. Burada ses ama. Ah, içeride arkadaşlar. Ben gir gir gir. Ya ben içeri girdim, dışarı çıktım.
Beni görmedi galiba arkadaşlar.
Enemy. Enemy. Enemy down.
Kill bizimdir. O 4x Kar 98 AK. Baya güzel loot varmış arkadaşlar. Şu AK'yi de al. Tamamdır. Evet, ses var burada. Hemen sese doğru gidelim arkadaşlar. Neredeler? Buradan dağın arkasında mı ya? Nereye gidiyor? Burada yok lan. Herhalde dağda bir yerde. Ha arkadaşlar buradaymış.
Enemy. Enemy down.
Tamam, bunun işi. Hadi yürü. Hayır, yanlış yaptım. Bir şey yok. Aa, burada yol varmış arkadaşlar, bir bakalım. Yok ya. Aa. Şöyle. Sesler bir dinmedi arkadaşlar ya. Şöyle bir bakalım. Oy, oo, baya burası. Arkadaşlar gizemli bir yer gibiymiş resmen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Yanlışlıkla oyunu yaptı arkadaşlar daha demin. Geri geldim hemen. Şunu toplayalım. Tamam. Burada bir ayak sesi var.
Enemy. Enemy down.
M4 alacağım arkadaşlar. AK fazla ses sekiyor. Şuraya da bir bakalım. Bir şey yok. Alan geliyor, bas geri. Neredeydi yol ya? Aa arkadaşlar yolu unuttum. Buradaydı galiba. Aa biz nereden geldik? Burası inşallah. Aynen burası galiba. Aynen oh be. İbrahim kazandın mı?
Ben kazandım.
Evet, 4 kill arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Kardeşim de arkada konuşuyor.
Yanı o adamlar var. Hemen alalım silahımızı, tabancamızı. Amca tabanca. Evet, adamları göster bize. Adam gördüm. Şuradan çıksın.
Enemy.
Arkadaşlar bot galiba bunlar ya. Hiç görmüyor beni.
Enemy down.
Karşıda adamlar var. Topla bunları, topla. Şunlar. Hadi. Neredeler adamlar? Evet hadi hadi çıkın be. O kadar silah sıkıyorlar sıkıyorlar. Biz gelince kayboluyor arkadaşlar. Ya arkadan kardeşim konuşuyor.
Form up on me.
Format iyi yani. Hadi çıkın arkadan adamlar ya. Şuraları lootlayalım bari. Pompalı. Geç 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 geç. Geç, fazla bir şey yok burada. Alan da geliyor, kaç. Duvar için duvar çık. Uçak nereye bıraktı? Oo, şu adamlara da bir bakalım arkadaşlar. Daha deminden beri sıkıyorlar. Bu ulanı göremedim. 12 4'te biz varız. 8 kişi kaldı arkadaşlar. Dışarıda. Evet arkadaşlar. Burada nerede adamlar? Adam adam adam. Evet arkadaşlar, adamlar bir türlü çıkmıyor ya. Ben de drop'a gideceğim bari. Çünkü hiçbir şey görünmüyor. Çıkmıyor adamlardan. Nasıl saklanmışlarsa. Aha. Neredeler? Gördüm içeride.
Enemy.
Hadi be. Adamlar hiç takmıyor ya. Nerede? Nereden geldi siz?
Enemy! Enemy down! Enemy down!
Tamam, o gitti. Evet arkadaşlar, diğer adamı da bulayım. Bu gitti. Nerede arkadaşı nerede? Adam burada. 6x dürbün güzel. 6x'i buna takalım. Kar kullanmıyor zaten. Alan gelmiş. Evet hadi. Beni de alsana. Bas hadi bas. Lan dur. Bas. Alan bayağı küçülmüş. Aha düştüm arkadaşlar ya. Yardım. Lan yardım etsene, drop'a gideceğim diyor. Bir de şey yapmıyor arkadaşlar, nasıl bir şeyliktir bu. Lan sizin yapacağınız iş arkadaşlar, bomba atıyorlar bir de ya. Lan oğlum şey yapsana lan. Şikayet edeceğim arkadaşlar, bu nasıl bir şey? Lan kurtarsana. Ha, bombası bitti ağla. İşte arkadaşlar böyle gıcıklarla oynamak güzel olmuyor ya. Takımca oynayacaksın oyunu ama. Hadi kardeşim bas git, bunları bırak. Yürü. Yürü, yürü. Adam mı?
Enemy!
Adam var, adam attı. İyi yapacağım gitti. Lan sus, adam var şurada. Ne gitti?
Enemy!
Enemy. O 150 160 metre diyor. Hem drop'a hem drop'a gidiyorlar ya.
Enemy! Enemy down!
Tamam tamam, nerede adam? Adam mı o bizimki mi?
Enemy!
Nerede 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 söyle.
Adam mı? Adam mı? Nerede adam ya? Arkadaşlar yok. Ben göremiyorum ya. 6 2 kişi kalmış.
Enemy.
Nerede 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 söyleyin. Ha içeride. Çık. İçeride gördüm silah şey yapıyor. Elinden yemedi.
Enemy. Enemy down. Enemy.
Bombayla öldürdü. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu videoya 10 like gelirse ve önceki videomdan sonra gelen videolar eğer like atıp yorum atarsanız, bir de kanalımız 70 aboneyi geçerse çok kolay bir şey arkadaşlar. Bilgisayar, çok güzel bir bilgisayar çekiliş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.